Merhaba, biz U A T V'yiz. Benim adım Enrique. Bu Newspulse programa hoş geldiniz. Bugünkü bölümde Ukrayna Savunması Temas Grubu'nun Ramstein formatındaki otuz ikinci toplantısı gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla fiilen Almanya ve Birleşik Krallık'ın eş başkanlığında gerçekleşti. Önceki sonuçları öğrenin. Ukrayna için güvenlik garantileri sekiz yüz bin Ukrayna ordusu mensubu ve daha fazla uluslararası askeri birlik içerebilir. Barış planının bir parçası olarak beş belgenin A B D tarafından onaylanması bekleniyor. Kongre. Bugün on altı Aralık iki bin yirmi beş tarihinde Ukrayna Savunma Temas Grubu'nun otuz ikinci toplantısı Ramstein formatında gerçekleştiriliyor. Toplantı Almanya ve Birleşik Krallık'ın eş başkanlığında sanal ortamda gerçekleştiriliyor. Ukrayna Savunma Bakanı Denis Şmihal tarafından temsil ediliyor. Orijinal metinde belirtildiği gibi Başbakan Yulia Sviridenko tarafından değil. Yanlış bir şekilde belirtilmişti. Şmihal, müttefiklere savaş alanındaki mevcut durum ve Ukrayna'nın savunmasını güçlendirmek ve kalıcı barışa ilerlemek için öncelikli ihtiyaçları hakkında bilgi verecek. Katılımcıların Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin yeteneklerini artırmak için yeni askeri paketler ve katkılar açıklamaları bekleniyor. NATO Genel Sekreteri Mark Rutte de katılıyor. Hatırlatmak gerekirse Volodymyr Zelenskıy dün Berlin'de Avrupa ve NATO liderleriyle bir araya geldi. Ana konu elbette Ukrayna için bir taslak barış planı ve güvenlik garantileriydi. Beş ana madde üzerinde zaten anlaşmaya varıldı. Ukrayna devletinin egemenliğinin korunması, A B D için mali garantiler ve Ukrayna'ya A B ile birlikte ayrıca Ukrayna'nın Avrupa perspektifleri. Ayrıca barış şartları A B D dahil tüm taraflarca ortaklaşa geliştirilmelidir. Ve Avrupa bir diğer önemli koşul ise NATO ve Avrupa Birliği'nin birliğidir. Rusya'nın barış planı hakkında herhangi bir şey kanıtlaması pek olası değil çünkü açıkça Rusya savaş istiyor. Avrupa Birliği'nin Rus varlıklarını kalıcı olarak dondurmak için bir çözüm bulduğunu açıkça görüyoruz. Bunu Polonya Başbakanı Donald Tusk da doğruladı. Bu sırada bu fonların Ukrayna'nın yeniden inşası açısından pratik olarak kullanılmasının kısa vadede pek mümkün olmadığını düşünüyor. Ancak tünelin sonunda bir ışık görülüyor. Brüksel zirvesinde bu perşembe günü Kiev'in önümüzdeki iki yıl boyunca finansmanına ilişkin anlaşmaya varılacak. Polonya Başbakanı kendinden emin ve Rus varlıklarını Ukrayna'yı doğrudan yeniden inşa etmek ve silahlandırmak için kullanmak pek olası olmasa da birkaç dolaylı mekanizma mevcut. Tusk bunu açıkladı.
Şu anda Rus varlıklarını kalıcı olarak dondurmamıza olanak tanıyan bir çözümümüz var. Ancak bu fonların Ukrayna'nın yeniden inşası için kullanılması, askeri destekten bahsetmeye bile gerek yok, hala ışık yılları kadar uzakta. Bu fonları finansal kaldıraç olarak kullanma olasılığı gibi çeşitli dolaylı mekanizmalar mevcut, yani kredi garantileri. Donald Tusk, Polonya Başbakanı.
Eğer Moskova savaşı barışçıl bir şekilde çözmeyi reddederse geriye kalan tek yol Trump'ın Rusya'ya ciddi baskı uygulamasıdır. Ukrayna Devlet Başkanı Volodımır Zelenskyi, Berlin'den dönerken medya sorularını yanıtlarken, Kiev ile Washington arasındaki bir sonraki görüşme turunun bu hafta sonu Amerika Birleşik Devletleri'nde planlandığını söyledi. Zelenski'ye göre görüşmeler Amerika Birleşik Devletleri'nin Rus tarafıyla istişarelerini tamamlamasından sonra gerçekleşecek.
Bence Amerika eğer o, Putin her şeyi reddederse yaptırımları artıracak ve bize daha fazla silah verecek. Bence bu Amerikalılardan adil bir talep olurdu. Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'ya güçlü güvenlik garantileri sağlamaya hazır. Ukrayna Devlet Başkanı Volodımır Zelenskyi medyaya verdiği bir röportajda.
Bu arada A B Rusya ile herhangi bir istişareden pek bir şey beklemiyor ve Rusya karşıtı yeni bir yaptırım paketi hazırlıyor. Bu Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen tarafından açıklandı. Ona göre A B nihayetinde kan dökülmesine son verecek her adım üzerinde çalışıyor. Sürdürülebilir bir ateşkes barışa giden ilk ve en kritik adım olmalıdır.
Rusya, müzakere masasına şov için değil, sonuç almak için gelmesi adına sürekli bir baskı hissetmeli. Ve bu amaçla Avrupa Rusya'nın savaşının maliyetlerini artırmaya devam edecek. Yeni bir yaptırım paketi hazırlıyoruz ve Rus varlıklarını Avrupa Birliği'nde uzun vadeli olarak dondurduk. İkincisi, barış sağlam ve güvenilir güvenlik garantileri gerektirir. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya askeri destek sağlamayı olumlu şekilde değerlendirmesini ve Avrupa'nın da aynı şekilde hareket etmesini memnuniyetle karşılıyorum. Ukrayna'nın silahlı kuvvetlerini güçlendirmek, Ukrayna'nın topraklarını savunmak ve gelecekteki saldırıları caydırmak için.
Ukrayna Devlet Başkanı Volodımır Zelenskyi on altı Aralık'ta Hollanda'ya çalışma ziyareti gerçekleştirecek. Orada Ukraynalı lider, Moldova Devlet Başkanı Maya Sandu da dahil olmak üzere çeşitli ülkelerin liderleriyle bir araya gelecek. Zelenskyi ayrıca Hollanda Parlamentosu'nun Temsilciler Meclisi ve Senatosu'na hitap edecek. Daha sonra Başbakan Dick Schoof ile görüşecek ve Avrupa Konseyi Genel Sekreteri Alain Berset ile de bir araya gelecek. Tüm katılımcılar daha sonra üst düzey bir diplomatik konferansa katılacak.
Konferansın ardından Zelenskıy ve Scholz bireysel ikili görüşmeler yapacak ve medyaya açıklamalarda bulunacaklar. Ukrayna A B'ye katıldığında askeri savunması, üye devletlerin silahlı saldırıya uğrayan bir ülkeye yardım sağlama yükümlülüklerini içeren madde kapsamında otomatik olarak korunacak. Ve şimdi öyle görünüyor. Brüksel'de konuşan Almanya'nın Avrupa İşlerinden sorumlu devlet bakanı, yardım sağlama şartları ile gerçek güvenlik garantileri arasındaki farkı anlıyor.
kırk ikinci yedinci madde A B'ye katılım durumunda geçerlidir. Bu, karşılıklı yardım maddesinin otomatik olarak devreye girdiği anlamına gelir. Ve bu da elbette dikkati güvenlik meselesine çekiyor. Ukrayna'nın bugünlerde soyut bir barış biçimine ihtiyacı yok. Ukrayna'nın güvenliğe ihtiyacı var. Bu ikisi arasında büyük, muazzam bir fark var. Tam olarak bundan bahsediyoruz. Bu da demek oluyor ki, güvenlik garanti altına alınmadıkça barış imkansızdır. Sonuçta her iki unsurun da birleştirilmesi gerekir. Almanya Dışişleri Bakanlığı, Avrupa İşlerinden Sorumlu Bakanı Gunther Krichbaum.
Ukrayna için hazırlanan güvenlik garantileri taslağında ilerleme olumlu görünüyor. Üstelik bu ilk taslak olmasına rağmen. Başkan Volodymyr Zelenskıy Berlin'de Almanya Şansölyesi Friedrich Merz ile düzenlediği basın toplantısında bunu belirtti. Ukraynalı lider bu konuda Amerikan tarafıyla yakın bir şekilde çalıştıklarını belirtti.
A B D'nin bu konuda önemli bir rolü var. A B D'nin NATO'nun beşinci maddesine benzer şekilde Ukrayna'ya güvenlik garantileri vermesi önemli. Şu anda tüm bunları yazılı hale getirmek için çalışıyoruz ve ilerleme kaydediyoruz. Bunları geliştiren askeri yetkililerden detayları gördüm. Bu sadece ilk taslak olmasına rağmen iyi görünüyor.
Berlin'deki toplantılarının ardından Avrupalı liderler Ukrayna'nın güvenliği ve yeniden inşası için ortak bir bildiri yayımladı. Bu özellikle toplamda sekiz yüz bin personelden oluşan Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ne verilen desteği içeriyor. Ve A B D ile Avrupa'nın öncülüğünde istekli ülkelerden oluşan bir koalisyon kapsamında çok uluslu bir güç oluşturulacak. Ayrıca ateşkesin izlenmesi ve doğrulanması için bir mekanizma kurulacak ve Rusya'nın yeniden saldırması durumunda harekete geçilmesini öngören yasal yükümlülükler de getirilecek. Bu askeri, ekonomik ve diplomatik yardımı da içerebilir. Ayrıca Ukrayna'nın yeniden inşasına yapılacak yatırımlar, ticaret anlaşmaları ve Rusya'nın verdiği zararlar için tazminat konusunda da anlaşmaya vardılar. Rus varlıkları A B'de dondurulmuş durumda kalmaya devam ediyor. Ayrıca ortaklar Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne katılımını destekleme sözü verdiler. Avrupa Birliği Konseyi hibrit saldırılar ve siber tehditler nedeniyle Rusya'ya yönelik yaptırımları genişletti. Bu kısıtlamalar propagandacıları ve kurumlar ile düşünce kuruluşlarının çalışanlarını da kapsıyor. Bireysel olarak. Ayrıca uluslararası Rusya yanlısı harekete de yaptırımlar uygulandı ve Kaliningrad merkezli yüz kırk iki ayrı elektronik harp taburu aralarında birkaç Avrupa Birliği ülkesinde G P S sinyallerini bozmanın da bulunduğu siber saldırılar düzenliyor.
Ayrı yaptırımlar Rus askeri istihbarat üyelerini ve veri toplama ve istikrarsızlaştırma amacıyla Ukrayna, A B ülkeleri ve NATO ülkelerindeki devlet kurumlarına saldırmaya çalışan Gated Blizzard adlı siber tehdit grubunu da hedef aldı. Toplamda altmış kişiye ve iki düzine kuruluşa yaptırım uygulandı. İngiltere Başbakanı Keir Starmer'a göre istekte bulunanlar koalisyonu Ukrayna'nın savunma kabiliyetlerini güçlendirmek için önlemler geliştirdi. Kendisi ortakların gerekirse Ukrayna'ya asker göndermeye hazır olduklarını belirtti. Planlar arasında kara birliklerinin konuşlandırılması da var. Ancak elbette öncelik barışın sağlanması.
Kararlılar Koalisyonunun bir parçası olarak ülke liderlerinin dahil olduğu siyasi bir süreç ve askeri planlamacıların dahil olduğu askeri bir süreç yürüttük. Hava, deniz ve kara güvenliğini sağlamak ve Ukrayna'nın kendi kabiliyetlerini güçlendirmek için askeri planlar geliştirmek istediğimizi belirttik. Birleşik Krallık Başbakanı Keir Starmer, A P'ya yaptığı bir açıklamada.
Amerika Birleşik Devletleri, Ukrayna'ya yönelik tekrarlanan Rus saldırganlığı durumunda askeri olarak karşılık vermeye hazır. Polonya Başbakanı Donald Tusk, Salı akşamı Berlin'den Helsinki'ye yaptığı uçuş sırasında bunu belirtti. Polonya'nın Ukrayna'ya herhangi bir toprak tavizinde bulunması için baskı yapmayacağını vurguladı. Tusk'a göre Rusları müzakere masasına oturmaya ikna etmenin tek gerçek yolu tüm Batı'nın birleşmesidir.
Amerikalıların, Avrupalıların ve Ukrayna'nın aynı çizgide olması bir dönüm noktası ancak kesinlikle bir başarı garantisi değil. Amerikalı müzakerecilerden ilk kez şunu duydum. Güvenlik garantilerini Ruslara, Ukrayna'ya tekrar saldırmaları halinde Amerikan yanıtının askeri olacağına dair güven verecek şekilde ele alacaklardı.
Donald Trump, Avrupa liderleriyle yaptığı bir telefon görüşmesinin ardından barışa her zamankinden daha yakınız dedi. Ve Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenskıy, Beyaz Saray'ın başkanı olarak müzakerelere dahil olan tüm tarafların savaşı sona erdirmekle ilgilendiğini vurguladı. Ancak bu uzun ve karmaşık bir süreç.
Bir saat önce Avrupa liderleriyle çok iyi bir görüşme yaptık. Birçoğu Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşı içeriyordu. Uzun bir tartışma yaptık ve işler görünüşe göre iyi gidiyor. Ama bunu uzun zamandır söylüyoruz ve bu zor bir mesele ve bence şimdi daha yakınız, onlar da size şimdi daha yakın olduklarını söyleyecekler. Rusya Devlet Başkanı Putin ile çok sayıda görüşme yaptık ve bence şimdi her zamankinden daha yakınız.
Barış müzakereleri devam ediyor ve Kiev'in tutumu duyuldu. Amerikan ve Ukrayna ekipleri savaşın Ukrayna için adil ve hakkaniyetli şartlarda sona ermesi için durmaksızın çalışıyor. Bu, Ukrayna ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki görüşmelerin gerçekleştiği Berlin'de, Almanya Şansölyesi Franz Schwarz ile düzenlenen basın toplantısında Başkan Volodymyr Zelenskyi tarafından açıklandı. Zelenski'nin A B D ile yaptığı görüşme, A B D Başkanı'nın özel temsilcisi Steve Witkoff ve A B D Başkan Danışmanı Jared Kushner ile yaptığı görüşme neredeyse iki saat sürdü. Müzakerelerin en zorlu kısmı hala toprak meselesi.
Liderler, Ukrayna'nın güvenliğinin, egemenliğinin ve refahının sağlanmasının daha geniş kapsamlı Avrupa Atlantik güvenliğinin ayrılmaz bir parçası olduğu konusunda hemfikir oldular. Ukrayna ve halkının gelecekteki Rus saldırganlığı korkusundan uzak, müreffeh, bağımsız ve egemen bir geleceği hak ettiğini açıkça belirttiler. Avrupa liderlerinin ortak açıklamasından.
Ukrayna A B D tarafından onaylanacak beş barış planı belgesini bekliyor. Kongre, bunun ardından Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenskyi A B D'li yetkililerle bir araya gelecek. Karşı taraf Donald Trump. Belgeler, Ukrayna'nın yeniden inşasına destek sağlanmasını ve hasar tazminatı için bir fon oluşturulmasını öngörüyor. Zelenskıy, Berlin'deki görüşmenin ardından basın mensuplarının sorularını yanıtlarken bu açıklamayı yaptı. Ayrıca Ukrayna'nın Donbas'ın Rusya'ya ait bir bölge olduğunu fiilen veya hukuken tanımayacağını da sözlerine ekledi.
Rusların tutumu ise henüz değişmedi. Biliyorsunuz, onlar Donbas'ı istiyor. Bizim tutumumuz pratik, gerçekçi ve adil. Bu tutumumuzun arkasındayız ve Donbas'ımızdan vazgeçmek istemiyoruz. Amerikalılar bir uzlaşma bulmak istiyor. Bir, öneriyorlar. Serbest ekonomik bölge. Bir kez daha vurguluyorum. Serbest ekonomik bölge olması, buranın Rusya Federasyonu'nun yönetimine bırakılması anlamına gelmiyor. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenskyi medyaya verdiği röportajda.
Berlin'deki toplantının ardından Avrupa liderleri Ukrayna'nın güvenliği ve yeniden inşası için garantiler konusunda ortak bir bildiri yayımladı. Ancak özellikle bu Ukrayna Silahlı Kuvvetlerine sekiz yüz bin personel seviyesinde ve çok uluslu bir güçle destek verilmesini içeriyordu. Bu istekli ülkeler koalisyonunun bir parçası olarak Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa tarafından yönetilecek. Ateşkesi izleme ve doğrulama mekanizması da kurulacak ve Rusya'nın yeni bir saldırısı durumunda harekete geçilmesi için yasal yükümlülükler oluşturulacak. Aynı şekilde bu askeri, ekonomik ve diplomatik yardımı da kapsayabilir. Ayrıca Ukrayna'nın yeniden inşasına yapılacak yatırımlar, ticaret anlaşmaları ve Rusya'nın neden olduğu zararlar için tazminat konusunda da anlaştılar. Rus varlıkları hepimizin A B'de bildiği gibi hala dondurulmuş durumda. Ayrıca ortaklar Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne katılımını destekleme sözü de verdiler.
Ukrayna, barış planı kapsamında bazıları güvenlik garantileri sağlayan ve Amerikan Kongresi tarafından onaylanması gereken beş belgeye güveniyor. Bunun ardından Ukrayna ve A B D liderleri arasında bir görüşme mümkün. Mümkün. Volodymyr Zelenskyi, Berlin'deki görüşmelerin ardından gazetecilerle yaptığı çevrimiçi toplantıda bunu belirtti. Cumhurbaşkanı ayrıca Ukrayna'nın artık çok yakın olduğunu da ekledi. Güçlü güvenlik garantilerine, Ukrayna'nın yeniden inşasına destek sağlanmasına ve Ukrayna'ya verilen zararların tazmini için bir fon oluşturulmasına yönelik belgelerin onaylandığını belirtti.
A B D'nin oylayıp onaylayacağı bazıları güvenlik garantileriyle ilgili beş belgeye güveniyoruz. Kongre, beşinci değişikliğin geçerli olduğu yerlerde tıpkı NATO'da olduğu gibi ittifaktaki herkes için beşinci değişikliğin aynısının uygulanması gerekir. Bu konu kongrede oylanacak. Bu konuda anlaşmalar var ve bu çok önemli. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenskyi.
Evet, bugünlük bu kadar. Ben Henry Kay. Değerli zamanınız ve Ukrayna lehine sergilediğiniz kararlı duruş için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olun ve U A T V olarak Ukrayna bakış açısıyla sizlere sunduğumuz dünyada olup bitenlerden haberdar olun. Lütfen takipte kalın. Güle güle.